AD TV ekranlarından herkese iyi akşamlar efendim. Dönüşmen Kuzum'un bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün yanımızda dönem 3 öğrencisi Kaan var. Evet Kaan, seni tanıyalım.
Adım Kaan. Cumhuriyet Üniversitesi dönem 3 öğrencisiyim. Biraz kaygılarım var. Özellikle TUS'un çok yaklaşması beni çok geriyor. Ayrıca TUS dershanesine nasıl para yetiştireceğimi de açıkçası bilmiyorum. Çok kaygılıyım.
Yok mu bu konuda senin görüş alabileceğin üst dönem tanıdıkların?
Ya aslında komşumuzun çocuğu var ama hani bizim mahallede bir Necmi abi var. Organ alıp satıyor. İşte gidip böbreğini satmış. Biraz ucuza gitti ama yani yapacak bir şey yok. Geceleri de taksicilik yapıyor. Böyle dershanenin parasını çıkardı. Bana da bunu öneriyor. Ben de böyle düşünüyorum.
Anladım. Evet, aslında bu konuyla ilgili çok fazla şikayet alıyoruz seyircilerimizden. Bu yüzden bugünkü yayınımızda konunun muhatabı dört büyük dershane yanımızda bizlerle birlikte. Öncelikle TUSVeri'yi tanımaya başlayalım.
Kafamı karıştırdın. Baştan başlayacağım.
En iyisi Mesut'u tanıyalım. Dünyayı tanıyalım.
Aa, merhaba.
Hüseyin, bizim konuklarımız bu şekildeydi. Eğer istersen şimdi de sen onlara sorularını sor.
Sayın tarafsız, zaten 2 yıldır ben online okuyorum. Pek dershanelerle ilgili bir bilgim yok. Deneyimim de yok. O yüzden onlar tanıtsa daha iyi olur.
Doğru söylüyorsun. Madem öyle, şimdi sırayla konuklarımızı tanımaya başlayalım. Sözü ilk başta TUS Vakit'e verelim.
Merhaba. Biz İstanbul'dan tek merkezden derslerimizi veriyoruz. Çok büyük bir altyapıya sahibiz. Tüm Türkiye'ye, hatta yurt dışındaki öğrenciler bile bizim derslerimizin videolarını izleyebiliyor. Çok geniş hoca kalitesine sahibiz. Biz Ankara'daki öğrenci ne ders görüyorsa köydeki öğrenci de aynı dersi görsün istiyoruz. Amacımız eğitimde fırsat eşitliği.
Ya bırak palavra palavra. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Ya kardeşim sen şimdi böyle söylüyorsun da Malatya'daki bir öğretmenle İstanbul'daki bir öğretmen aynı mı? Ha? Sen bana bunu söyle.
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Lütfen tek tek konuşalım, lütfen. Sayın Mesut, sizin galiba söyleyecek bir şeyiniz var.
TUS dersi veriyoruz. En iyi farmacı bizde. Orta Doğu ve Balkanların en iyi farmacısı bizde.
Ona 1000 TL indirim verin, tamam. Nerede kalmıştık? Örgün, farma, TUS.
Evet, teşekkür ediyorum. Eğer isterseniz şimdi de TUS Dünya kurucusu olan Sayın Mehmet Adam'a geçelim.
Merhabalar. Şu an fizyo tekrar atıyorum. Kaçıncı tekrar? İnanın ben de bilmiyorum. Robbins Pato'da okuyorum. TUS'a ben de giriyorum. Hatta TUS'a girdiğimde dershanemde kendi adımı da yazıyorum. Sadece TUS'a değil, diğer sınavlara da giriyorum. Al bu dürümün, bu da %60 indirimin.
Abi sağ ol ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Ben bunu yayından sonra yiyeyim, sahip olmasın.
Afiyet olsun Kaan. Eğer isterseniz şimdi de TUS Veri'ye dönelim.
Efendim, anlatılacak çok da bir şey yok aslında. Sonuçta ne demişler? Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bunları geçelim. Bunlar hep palavra. Gerçekleri konuşalım. Bizler Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta ve hatta Haziran'da TUS birincisi çıkartırız. En sevdiğimiz ay birinci ay. En sevdiğimiz gün birinci gün. En sevdiğimiz TUS birinci TUS. Biz ilk TUS'ta kazandırırız. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Ya ama siz de çok pahalısınız ya.
Biz de yo, birinciye %10, birinciden sonrakine %5 indirim veriyoruz.
Sen şimdi yüzde kaç indirim veriyorsun net?
Daha ne yapalım? Soruyu bir daha alayım Sayın Mesut.
Sen şimdi net yüzde kaç indirim veriyorsun?
%10.
Ben o zaman senden daha fazla veriyorum. %20.
Asla hakkımı helal. Asla hakkımı helal etmiyorum. Asla hakkımı helal et. Sayın tarafsız hanım, asla hakkımı helal etmiyorum.
Ya ben TUS Vakit'e bir şey sormak istiyorum izniniz olursa.
Buyurun.
Yayın esnasında anlamadığımız yerleri sorabiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki sorabilir. Bizim kendi online portalımız var. Bu portalda öğrencimiz çayını, kahvesini yudumlayarak dersini dinleyebilir, anlamadığı yeri hocasına o anda sorabilir.
Sen örgün eğitimi savunmadın mı?
Savunmadım. Çıkar, göster.
Bir tokat atacağım şimdi.
Hiçbir şey atamazsın.
Sen 10 sene önce dönekliğini ilan etmedin mi?
Sensin dönek.
Efendim, efendim durun yapmayın. Evet, ortam çok gerginleştiği için bir reklam arasına gidiyoruz efendim.
Reklamların ardından Dönüşmen Guzum tüm hızıyla devam ediyor efendim. Evet Kaan, hepsi kendini tek tek tanıttılar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben Sayın Veri'ye bir soru sormak istiyorum. Çünkü örgün bir eğitim merak ettim açıkçası. Çok pahalısınız ama doktor olunca elimin rahatlayacağını düşünüyorum. Mezun olduktan sonra ödeyebilir miyim?
Elbette. Hemen hesaplıyorum. Eğer mezun olduktan sonra ödemek istersen bu arabayı bana alman lazım.
Oho. Peşin ödesem ne oluyor?
Hemen hesaplayayım. Peşin ödersen de bu arabayı almalısın.
Garibanın yüzü güler mi ya? Peki ortalamaya indirim var mı Sayın Veri?
Yok.
Sayın Vakit?
Yok. Ama
Ha?
Yok.
Mesut komiserim, pardon, Sayın Mesut?
Yok.
Peki, ben anladım sizi.
Evet sevgili Kaan, görüyorsun dershanelerimizi. Ben bugünkü programı senin sözlerine kapatmak istiyorum. Bize son olarak neler söylemek istersin?
Çocukluğumun hayali olan mesleğe kavuşacağımın bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Ortaokulda çalıştım, lisede çalıştım, üniversiteye geçtim yine çalıştım. Çalışmak aslında zor değil. Doktor olmak da zor değil. Ama biz öğrencilerin bir ticari alan gibi görülmesi beni çok mutsuz ediyor. Sadece bunları söylemek istiyorum. Umarım ilerideki nesiller bizim yaşadığımız bir malzeme olma duygusunu yaşamaz.